Ne diyor Sayın Kılıçdaroğlu? Ben gittim, görüştüm, para hazır. Tek tek mi inceledim? Entrepreneur First ismindeki şirket Kickstarter. Fikriniz var. Onlar da mantıklı bulursa size destek sağlıyor. 2011'den bu yana sadece 300 şirkete destek vermişler. Devasa bir fonda değil. Kılıçdaroğlu as ekibiyle gidiyor. Karşısındaki oturan adam bu şirketin Londra müdürü. Takım elbise giymeye dahi gerek duymamış. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhurbaşkanı adayı gidiyor bir fon şirketine, karşısında kazakla oturan bir adamdan para istiyor. Tayyip Erdoğan'a soruyorlar, Biden'la görüşmek ister misiniz diyor. Tayyip Erdoğan, o Biden'sa ben de Erdoğan'ım diyor. Bir diğeri de public, kendi web sitesinde yazıyor. Kamu hizmetlerini ve sistemlerini dijital olarak yenilemek isteyen hükümetlere tavsiyelerde bulunuruz. Para veririz demiyor. Kaynak sağlarız demiyor. Yani bu bir danışmanlık şirketi. Diğer şirket The Creator Fund. Kuluçka'daki şirketlere kaynak sağlıyor. 100 bin sterlinle 700 bin sterlin veriyor. Avrupa üyesi bir devletteyse size bir çek yazarız diyor. Bunun alasını KOSGEB yapıyor. Bir diğeri zaten en bombası bu. The Alan Turing Institute. Burasının fonla parayla falan işi yok. Araştırma yapan bilim adamlarının çalıştığı bir yer.